Vico, sana gnocchi yapacağım.
Gnocchi mi? Aa, gnocchi seviyorum.
Gnocchi. Ben de seviyorum. Özellikle burada biliyorsun Karadeniz şey meşhur mısır unu ile.
Aha.
Tabii ki de sos olarak bir pesto sos yapacağım. Şaşırdı çünkü yolda, tam yolda fesleğen buldu.
Aa.
Şaka gibi. Gerçekten sorma.
Taze taze. Yaylalarda böyle bir şey ama abi yani şimdi ben şaşırdım, tamam. Yani sen dedin Rize'de iki, iki gün yani iki defa yağmur yağıyor. İlk defa üç gün sürüyor, ikinci defa dört gün sürüyor.
<laughs> Dört gün sürüyor.
Ama acaba Karadeniz'de bir hafta yedi gün olarak görünüyorlar mı? Çünkü baksana yani bir tane bulut yok.
Demek ki Karadeniz'de hafta sekiz gün Vico'cum.
Ama gerçekten yani dağlar ne kadar fark ediyor değil mi?
Tabii ki de.
Şimdi denizin kenarında acayip böyle şey var. Yağmur var.
Zaten biraz Rize şe şehit gibi.
Dağlardan geçtik.
Şehit, şehir.
Şiir.
Şehir gibi biraz.
Şiir.
Şehir gibi bu, bu Rize ya gerçekten yani.
Şiir.
O bir tarafta deniz, bir tarafta o güzelliği. Sonra yolda böyle bir çay bahçeler. Ya gerçekten her yerde bir özellik var ya.
Evet. Güzel.
Ben çok sevdim. Çay toplandık. Abi zor bir iş ha, sana söyleyeyim.
Ve sadece galiba buradaki çay sadece Türkiye'de tüketiyorlar. Yani böyle bir yurt dışında hiç satış olmuyor.
Evet öyle.
Enteresan yani.
Ve ve artık benim işi buldu Vico.
Rafting.
Benim dünyanın en favori iş.
Rafting.
Çaycı. Çay, şey, tadımcı.
Ha çay. Ha.
Tadımcı abi.
<laughs>
Adam, ama bir şey de bilmiyorum. Şimdi böyle tabii ki de ekranda görünce diyorsun ya, ey tamam adam orada şey e, çay içiyor bütün gün falan filan. Tabii ki de öyle bir şey değil baba, olur mu öyle bir şey ya? Baya zor bir iş.
Allah'tan Avrupa Birliği bu programı destekledi. Yoksa belki hala böyle bir çay tadımcı olmadı. Şimdi gnocchi nasıl yapıyorsun?
Bak özellikle ben burada biraz mısır patates haşlandı. Tamam mı?
Evet.
Böyle bir püre halinde aldı. Biraz un ve özellikle mısır unu ekleyeceğim. Ee, yanında bir pesto yapacaksın.
Tamam.
<laughs> Ya Vico, olur mu öyle bir şey ya?
Ben biliyorum ya. Yani o adam mutlaka böyle zor bir iş buluyor benim için.
Bak fesleğen bak ha, bu fesleğen arkadaş.
Abi yani küçük yapraklar yani bu iş bitmez.
No, no, Vico, söyleme Vico, estağfurullah.
<laughs> Alacağım.
Şey yine böyle kulak meme gibi bir e, yumuşak.
Evet ama ben şey, ben patates lezzet istiyorum ya, fazla un kullanamıyorum ama biraz daha zor olacak.
Faz.
Biraz daha yumuşak olacak ama sonra daha güzel oluyor yani.
Ha. Şimdi koyayım mı öbür şeyler?
Tabii ki de, tabii ki de baba. Ekleyebilirsiniz biraz, al vereyim sana fındık.
Ne kadar?
Ya bir kaşık iki kaşık yeter ya. Böyle bir lokum gibi bir gnocchi olacak.
Abi ne kadar küçük kesiyorsun ve o böyle hep böyle küçük kesiyor musun?
Yok yok yok. Normalde zaten geleneksel gnocchi biraz daha büyük. Ee, ama ben şey şimdi hamur içinde az un koydu, tamam mı?
Evet.
Az un koyunca ne zaman haşlıyoruz makarna? Çünkü sadece patates var ya, haşlayınca eriyor makarna. Komple eritiyor. O için küçük yapıyorum çünkü izle izle. Tam böyle bir tak bir dakika. O zaman baba artık içinde atıyorum şimdi.
Hadi bakalım o zaman.
Böyle bir şey tabii ki de şimdi bir çok sıcak ya bayağı.
He. Hepsi bir anda koyuyor musun ya?
Yani o şey şimdi biz fazla pişmiyoruz ya, yetiyor yani o suya göre yani.
Evet.
Okey.
Ve şey yukarıya çıkıyorsa o zaman hazır mı?
Aynen öyle. Zaten hazır olmuş. Okey, pişti. Şimdi fazla su içinde bırakmayalım yoksa şey.
Bitkiler ölüyor.
<laughs> Okey, ben ne yapıyorum bak şimdi.
Adamın salatası.
Şimdi bir koy. Tekrar açıyorum. Biraz şey süzgeçten evet fazla su çıkar. Ben burada senin pesto koyuyorum. Şimdi gel Wilco'cum.
Koyayım mı?
Koy koy. Yapıştırmasınlar. Okey. Tamam. Şimdi Wilco hazır olmuş.
Evet.
Bir bakın. Çünkü şey bak eritiyor. Dediği gibi ha. Eriyor. Değil mi? Şey çızma ismi ne ya?
Evet. Isırma.
Isırma bile gerek yok. Komple eritiyor.
Çok güzel ya.
Hadi Bikucuğum, senin yemek yapacağız şimdi. Ne diyorsun?
Kesinlikle.
Hı? Sana da eline sağlık. Bu çok güzel olmuş.
Bu, bu boş ver benim yemeği. Bu <laughs> yetiyor. <laughs> Abi kavurma yapacağım.
Kavurma
Sotelemiş sebze ile jülyen yaz, şey kesiyorum. Böyle kısaca ısıtıyorum.
kabul ediyorum Biko.
Sonra böyle tabağın üstünde kavurma ayrıca ısıtacağım. Sonra tamam, o zaman başlayacağız.
Kabul ediyorum. Tamam, anlaştık. Tamam Bikocuğum. He?
İki, ya birlikte kesebiliriz değil mi? Sen kabak kes lütfen.
Vallahi mi Biko? Tabii ki de.
Evet valla.
Hemen kesiyorum. Şey Bikocuğum.
Evet. Bir tane soğan kesebilir misin?
Bak ben ben şimdi bugün burada Rize'den benim hayatı değiştirdi biliyorsun.
O da jülyen.
Ben normalde şey söylüyorum ya, belki bilmiyorlar ama ben normalde çay içemiyorum.
Aa.
Bana çırpıyor çay çünkü. Tamam mı? O içmiyorum yani.
Çarpıyor.
Çırpıyor, o içmiyor.
Ha.
Biraz, biraz rahatsız ediyor ya. Şey ama o beyaz çay var ya.
Of. Abi ben sana söyledim.
Bikocuğum.
Beyaz çay çok güzel.
Beyaz çay kabul ettik.
Yani ama azıcık pahalı.
Ha Bikocuğum biliyorsun değil mi?
Ah.
Ee, Horon biliyorsun Bikocuğum. Sen biliyorsun zaten horon.
Evet.
He? Biz, ben tulum şey, tulum peynir çok seviyorum Biko.
Tulum biliyor musun? Tulum harika bir enstrüman ya. Tam böyle Karadeniz için biz mistik dedik biraz önce. Abi yani tulum tam böyle Karadeniz'e göre bir müzik aleti ya.
Ve şey var, Rize'den çok meşhur bir şey var. Ee, bir çocuk var ya, ismi ya. Ben...
Caner.
Caner, ha Caner, belki sonra yanında gidebiliriz ya. Şey, şarkı biliyor musun?
Tamam.
Horoz, çek, çek. Çek, çek.
Bak yani sen hazırsın he. E, tamam o zaman bir sonra özellikle senin için horoz yapacağız.
Ya horoz.
Yani ne tep tepeceğiz galiba.
Bak ver, elinde ver, bak. Ver. Horoz, çek, çek. Çek, çek. Oh. <laughs> Vay.
Şimdi birazdan azıcık sirke koyacağım. Çünkü şey bu ağır, yağlı. O sirke biraz o yağı böyle yok ediyor. Sonra son olarak azıcık domates ile karıştıracağım. Sonra tabak artık. Güzel rengarenk oluyor ya. Azıcık sirke.
Tamam baba, eline sağlık.
Sonra da yeni yaptık.
Yemek yiyelim mi?
Ben tadına bakacağım en azından.
Evet, ver bana.
O nasıl oldu?